<coughs> Şimdi arkadaşlar, sosyal medyada olsun, televizyonda olsun hep seyrediyoruz. Kedilere kedi evi yapıyorlar, köpek evi yapıyorlar. Birbiriyle kavga ediyorlar, ağaçlara çıkıyorlar, kuş evi yapıyorlar. Birisi geliyor, sen buraya kedi evini koyamazsın evimin önüne. Öbürü diyor koyarım ben diyor. Ondan sonra bir kavgaya tutuşuyorlar. Görüyoruz kadın evde bulaşığını yıkamamış, yemeğini yapmamış. Pijamalarla inmiş aşağıya, almış elinde kaldırım taşını adama fırlatıyor. Adam sopayla onu kovalıyor. Bir kavga, bir gürültü. Örneğin bugün İstanbul'da soğuktan donan bir insan öldü. Kimsenin umrunda değil. Nasıl öldü, niye öldü, hangi devirde? Bu sokakta öldü. Hayvanların yaşam alanları sokak, doğa. Madem bunlara ev yapacaksınız, gidin dağdaki kurtlara da yapın, ayılara da yapın, sansarlara da yapın, hayvan kentleşmesi yapın, şehirleştirin hayvanları. Başka işiniz yok mu? Kuşun başka işi yok mu? Sana mı söyledi? Gel bana ağaçta bir tane ev yap. Benim işim gücüm var, ben uğraşamıyorum. Kuş kendi işini görüyor zaten. Yuvasını da yapıyor, yavrusunu da büyütüyor. Onları rahat bırakın, kendi yaşam alanlarında kendileri yaşasınlar. Örneğin ben bugün televizyonda seyrettim. Venedik'te bir tane göçmen kanala düşmüş, boğuluyor. Millet dalga geçiyor onunla. Evine kadar yüz, yüzerek git. Adam göre göre, göz göre göre boğuldu, öldü. Neymiş? Göçmenmiş. Ya insan, insan. Siz hale neyin kavgasını yapıyorsunuz kapılarda? Kendinizi rezil ediyorsunuz. Camlardan, pencerelerden sizi cep telefonlarından çekiyorlar, dalga geçiyorlar sizde.